Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altıok, ilçede başlattıkları temizlik seferberliğiyle halkın sağlığı ve huzuru için titizlikle çalıştıklarını vurguladı. Altıok, belediyecilik hizmetlerinin her vatandaşa ulaşmasını hedeflediklerini belirterek, “Yumurtalık'ta temizlik adım adım yayılıyor. Ekiplerimiz her şikayet ve talebi hızlıca değerlendiriyor, ilçemizin refahı ve güvenliği için aralıksız çalışıyoruz,” dedi. Bu kapsamda mahallelerde düzenli budama işlemleri yapılarak ağaçların estetik görünümü sağlanıyor ve kaldırım işgalleri önleniyor. Ayrıca Adana Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle cadde ve sokak temizliği konusunda titizlikle çalışıldığını belirten Başkan Altıok, temizlik seferberliğinin ilçenin her köşesine yayılacağını ifade etti. Siz de Haberin Sonu TV'yi desteklemek için Facebook sayfamızdan yorum yaparak ve beğenerek bizi takip edebilir. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel bilgilere anında ulaşabilirsiniz. Desteğiniz bizim için çok önemli.